Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition'da Wither Storm modunu tanıtacağım. Bulabildiğim en iyi mod bu. Bir tane daha çektim ama o harbi diyorum abi. O kadar kalitesizdi ki yani atmayı dedim, atmayacağım bunu dedim. Yani o kadar da değil hocam dedim. Biz bu zaman böyle spawn ederiz. Evet. İnşallah oyunum çökmez bu arada ya. Oo. Evet, şimdi Wither Storm başladı arkadaşlar. Ama bu ilk seviyesi, birkaç tane daha seviyesi daha var. İşte o zaman. Oo evet, seviye atladı şu anda Wither Storm. Her seviyesi artık Wither kafaları gitti. Yerine bu gözlü şeyler geldi. Bu ne deniyor ona hiç bilmiyorum ama. Yavaş yavaş büyümeye devam ediyor. Tepesinde birkaç tane item var. Tabela var. Tabelayı nereden buldu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, plan değişikliğine gittik çünkü niye? Geri zekalı suyun içinde mal mal duruyordu olduğu yerde. O yüzden gelişemiyordu doğru düzgün, evet. Evet, şu anda summonladım. Seviye 2 halinde Wither Storm'un da ne lan bu? Oo. Evet, ikinci seviyesi böyleymiş arkadaşlar. Demek ki biz az önce oo. İlk seviyesini gördük biz az önce. Yıldırımlar mıldırımlar bayağı bir şey atıyor. Böyle, bana bak, bana bak, şeyini çekeceğim, klibi çekeceğim. Evet, felaket büyük bir şey oldu bu. Evet, Wither Storm'da böyle bir modda artık yani bir tık sinir dolu bir video oldu benim için ama neyse, videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Dediğim gibi kanal şu an öldü bir tık. Kanalı geri yükseltmeye çalışıyoruz. O yüzden sizin yardımlarınız çok önemli. Like'larınız, aboneleriniz çok önemli. Takipte kalın. Görüşürüz. Bay bay.